İşte siz de gördüğünüz Sayın Encümen Azası. Triton'un hali rezalet. Bir tarafa yazmışlar Buse, bir tarafa yazmışlar Gamze, bir tarafa yazmışlar Arda. İşte bakın şu tenekenin üstüne yazmışlar Selman. Evladım.
Baba.
Senin ne işin var burada? Niye bekliyorsun bu tenekenin başında? Yoksa ıslak betona yazılan şeyleri protesto mu ediyorsun?
Evet babacığım.
Görüyorsunuz değil mi? Bu çocuğu ben yetiştirdim. Bundaki duyarlılık kimsede yok. Tam bir aktivist. Bu da güya benim oğlum ama gelişme çağındayken İzmir Radyosu'na geçici görevle tayin oldum. İlgilenemedim. O yüzden duyarsız kaldı.
O mevzu öyle olmadı.
Evladım sözümü kesme. Sayın Encümen Azası'yla bir şey konuşuyorum şurada.
Tamam Kalender Bey, halledeceğiz. Ama lütfen, bakın lütfen diyorum. Islak betona yazılan her isimle ilgili bize ayrı ayrı dilekçe göndermeyin efendim. Evrak kayıtta boş yerimiz kalmadı. Siz hiç merak etmeyin, biz hepsini halledeceğiz.
Çok teşekkür ederim ilginize. Sağ olun buraya kadar da geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sizi şöyle yolcu edeyim ben. Ben tekrar Perşembe günü uğrayacağım. Bir de kahvenizi içerim. Ama kesin olarak bu konu...
İnci, bu tenekeler hep böyle apartmanın önünde mi duracak? Evet, emekli baba öyle istemiş. Niçin? Baktıkça beni hatırlasınlar demiş. Ha.
Zekeriya, neden Kadife'nin seni öldüreceğine inanıyorsun? Bak işte kanında çıkmadı zehir filan.
Yok şefim yok. Bugün olmazsa yarın bitirir benim işimi bu kadın. Senin tarım ilacı kayıp değil mi?
Evet.
E gördün mü bak işte almış senin ilacı.
Niye Kadife seni öldürmek istesin ki?
Yoksa kıza şiddet mi uyguluyorsun?
Yok şefim ya, ne alakası var? 5 sene önce bir vurayım dedim. Fena cırbaladı, bir daha tövbe.
Sakın ha Zekeriya. Hadi sen için kalk bakayım şu kadifeyi al gel bana.
Yok ben gitmem şefim. Nurettin alsın gelsin. Nurettin sana bir şey yapmaz hadi.
Ben niye gidiyorum ya? Babacığım ya kapının arkasına bu bir tuzağı falan kurmuşsa?
Ya Nurettin sen kadın ruhundan anlarsın kardeşim ya. Senin sezgilerin kuvvetlidir. Hadi ne olur Nurettin'cim gözünü seveyim al gel şunu ya.
Hadi yavrum. Hadi canım evladım. İyiliksever yavrum. Sen git al gel. İlahi Zekeriya. O kadından kızdan ne anlasın? Onun işi notalarla, güftelerle, bestelerle. Sanatçı ruhlu çocuğum benim o.
Doğru şefim.
Uyuyun, uyuyun, öyle uyuyun siz. Yani bir günde uyumazsanız şaşacağım. İnci, İnci.
Ha.
Kimliklerinizi verin çocuğum.
Anne ne kimliği ya?
Çocuğum kimlik bayağı bildiğimiz kimlik.
Anne git Allah aşkına ya.
Allah Allah, İnci.
Münir. Münir anneme kimlikleri versene.
Ne?
Münir Allah aşkına annem kimlik istiyor şuradan çekmeceden al.
Niye ya? Ne oluyor? Kimlik kontrolüne başladı gece bir vakti.
Ya bilmiyorum Münir, uykum bölünüyor ya.
Ya sayıklama yat uyut şuraya ya.
Kimlik kontrolü gençler!
Allah'ım!
Anne ya, anne ya. Of ya.
Ya ne yapıyorsunuz ya gecenin bir vakti?
Hadi kimliklerinizi verin.
Ne? Nerede bu kimlikler ya?
Çekmecede Münir, çekmecede.
Bu kimliklerin üstünde şey var mı, vatandaşlık numarası?
Var, niye? Niye?
Ha yani yeni kimlik değil mi? İyi.
Yeni.
Ben onlarla Ataberk'in zihnini yoracağım onun için.
Çok çok iyi. Çok güzel edersin sonu.
Hadi yat bakalım ha. Yat yat. Başka da bir şey bilmezsiniz zaten, yatın öyle siz.
İnanamıyorum ya. Kadife, biliyorsun Zekeriya benim bir oğlum sayılır. Ama o neyse sen de osun benim için. Sen de benim bir kızım sayılırsın kızım.
Teşekkür ederim şefim.
Söyle bakayım, bu Zekeriya sana kötü mü muamele ediyor?
Yo, öyle bir muamelesini görmedim.
Peki nedir kızım? Ne oldu? Nedir vaziyet?
Gündelikten kazandığım parayı alıyor şefim.
Zekeriya?
Şefim alıyorum ama keyfimden almıyorum, ihtiyaçtan alıyorum. Sen bugüne kadar kendin vermiyor muydun parayı bana?
Veriyordum, veriyordum ama artık vermek istemiyorum.
Ne ihtiyacıymış böyle?
Şefim, biliyorsun ben öksüz ve yetim büyüdüm. Sen bana babalık yaptın, çok sağ ol. Sözleşmeli personeldim radyoda, işten çıkardılar. Sen beni ortada bırakmadın. Evlendirdin, iş güç sahibi yaptın, kiradan kurtardın. Ama bu dünyada senden başka çok az kimsem var benim şefim ya. Çok az arkadaşım var benim. Arkadaşlar beni sevsin istiyorum şefim.
Ya şefim, benden parayı alıyor, gidiyor el aleme borç dağıtıyor ki bunu sevsinler diye.
Kendi parandan versene o zaman Zekeriya. Niye Kadife'nin parasından veriyorsun?
Benim kazandığımla anca geçiniyoruz şefim. Psikolojik ihtiyacıma yetmiyor. Ama bundan sonra almam senin paranı. Canımdan kıymetli mi? Ah. Yalnız 200 lira eksik. Nurettin'e borç verdim. Maaşı alınca öderim.
Nurettin?
Babacığım, ben annemin sevdiği şarkılar projesi için dün kayda girdim. Ama sağdaki kolon patladı. Ben de cebimde yoktu. Ne yapayım işte 3-5 oradan buradan.
Sen annenin sevdiği şarkıları derlerken ben elimi cebime atmayacağım da ne zaman atacağım? Ah be yavrum, ah gel her zaman bana söyle. Kızım, al bakayım sen şu paranı. Nurettin, canım evladım, al sen de şunları yanında bulunsun. Canım yavrum benim. Hadi bakayım, siz de şöyle sarılın, koklaşın, barışın.
Yok şefim yok. Senden aldığı tarım ilacını geri getirsin öyle.
Ben ilaç milaç almadım. İlaç ortalıktaydı. Ben de dedim çoluğun çocuğun eline geçer, zehirlenirler diye. Heh.
Hanife aşkım, sen beni öldürmeye çalışmadın mı şimdi?
Yok Zekeriya'm, yok, ben seni niye öldürmeye çalışayım? Herkes sevdiğini öldürür.
Annemin numarası 481 708 551 41. Babamın numarası 586. Şş, anneanne. Şş, anneanne. Şş, anneanne.
Hüsniye Şenyuva'nın sevdiği şarkılar konserinde şimdi de sıra final şarkısına geldi. Ve şimdi koromuzu yönetmek üzere şefimizi sahneye davet ediyorum. İstanbul Radyosu emekli koro şeflerinden devlet sanatçısı Kalender Şen Yuva. Ve şimdi de az solistimiz geliyor. Müzeyyen Senar'dan sonraki en muazzam oktav. Alkışlarınızla Gülümser Kılıçoğlu.
Burası Agora meyhanesi. Burada yaşar aşkların en divanesi, en şahanesi. Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzum. Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzum.
Ve sana susuzluğum. Ve sana susuzluğum.
Anneanne.
Ha, ha.
Şş, anneanne.
Efendim, efendim, efendim.
Ezberlemediğim vatandaşlık numarası kalmadı. Hepsini ezberledim.
Ha, hepsini mi?
Evet.
Hay Allah, bu iş böyle olmayacak. Ne yapsak biz şey yap... Ah. Nasıl uyuttun? Klasik yöntem. Ninni. Uyutu sus. Çık çık yavaş ol.
Bu gece benim gecem, cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzluğum.